Hatırlanacağı üzere Özgür Gazete geçtiğimiz hafta bir haber yapmış ve UBP'nin Yeşiltepe Örgüt Başkanı olan Alper Özorun'a yeni bir gece kulübü izni daha verip verilmediğini sorgulamıştı. Bu iddiaları gündeme getirmiş ve bu izni verdiniz mi diye atanmış Başbakan Ünal Üstel'e ve onun sayesinde İçişleri Bakanlığı'na müsteşar atanan Batu Beyit'e. Biliyorsunuz Alper Özorun geçmişte yöneticiliğini yaptığı Türk Ocağı Limasol Kulübü'nde de polisten bir baskın yemiş ve poker masaları bulunmuş, yasa dışı kumar oynatmaktan tutuklanmış ve hakkında da dava okunmuştu. Aynı Alper Özorun'un Titanic adlı bir gece kulübü işlettiği de biliniyor. Biliyorsunuz gece kulüpleri normal dediğimiz eğlence mekanları değil. Buralarda pasaportlarına el konulan, her 15'te bir sağlık kontrolünden geçirilen, konsomatris adı altında çalıştırılan, seks kölesi yapılan, pazarlanan kadınlar bulunuyor. Biz soruyu Ünal Üstel ve Batu Beyt'e sormuştuk. Ancak cevap İçişleri Bakanı Dursun Oğuz'dan gelmişti. Haberimizden 9 saat sonra. Neydi o cevap? Biz yeni bir gece kulübü izni vermedik. Peki gerçekler öyle mi? Dursun Oğuz'un bu açıklamasından sonra ilgili komisyonun, yani gece kulübü ve benzeri yerler komisyonunun karar defterinin yayınlanmasını istemiştik. Ancak bu karar defteri bir türlü bugüne kadar yayınlanmadı. Sadece böyle bir şey olmadığı söylendi. Sadece böyle bir şey olmadığı söylendi ama öte yandan da bu haber, bu belge nasıl sızdı denilerek bakanlığa polisler çağrıldı. 3 gün boyunca siyasi polis bakanlığa gitti geldi, ifadeler aldı, soruşturma yaptı, hiçbir şey bulamadı. Bu sırada da karar defteri koruma altına alındı. Arşivde kimsenin ulaşamaması için kilitlendi. Tabii bu telaşı anlamak çok kolaydı. Bir yandan biz böyle bir izin vermedik deyip diğer yandan da bu telaşın anlamını da kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Bu arada ilgili haberimizi yalanlatmak, kamuoyunda itibarını düşürmek için hem Özgür Gazete'ye hem de haberi yapan bana karşı iftira, hakaret, yalan dolu yayınlar yapıldı ve bu yayınlarda da Alper Özorun Özgür Gazete'ye hiçbir cevap, açıklama yapmayan Alper Özorun Özgür Gazete'ye ve bana hakaretlerini devam ettirdi ve bu güdümlü yayınların kimler tarafından organize edildiğini de aslında bir nevi ortaya koymuş oldu. Şimdi size PUB adı altında gece kulübü izni vermedik diyenlerin nasıl bir yasal oyun yaptığını anlatacağım. Ama önce gece kulübüyle PUB'ın ne farkı var ona bakalım. Gece kulüplerinde 12 kadın konsumatris adı altında seks kölesi olarak çalıştırılabiliyor Devlet eliyle. Pub'larda ise hani bu pub'lar sizin benim bildiğimiz eğlence pub'ları, içki içilebilen alkollü mekanlar falan değil. Pub dediğimiz yerler bu yasada aynen gece kulüplerine benziyor. Yani tek farkı şu: gece kulüplerinde 12 kadın çalıştırılabiliyor, pub'larda ise sadece 3 kadın çalıştırılabiliyor. Yani siz ikinci bir gece kulübünün iznini alamıyorsunuz ancak gece kulübü izninizin yanına bir de pub izni alarak 12 olan konsomatris sayısını rahatlıkla 15'e çıkarabiliyorsunuz. Çünkü 12'yi aşamıyorsunuz. Tek bir kişi olarak başka bir gece kulübü izni alma hakkınız yok. Ancak bir gece kulübü bir de pub izni alma hakkınız var. Tabi yasada şartlar çok açık. Gece kulübü veya pub izni aldığınızda oraların açılacağı yerlerin mülkiyetinin de size ait olması gerekiyor. Yani bir gece kulübü ya da pub izni alıp gidip bir başkasının arazisinde, mülkünde işletme açamıyorsunuz. Sizin anlayacağınız gece kulübü izni vermedik diyenler işi aslında pub adı altında çoktan çözmüş durumda. Şimdi gelelim Alper Özorun ve bu pub yani gece kulübü izinleri meselesine. Biliyorsunuz 24 Ağustos'ta bu ülkede seçim yasakları başladı. Yani bu izin komisyonlarının toplanması da mümkün değildi. Ancak ne oldu biliyor musunuz? İşte bu bahsettiğimiz izin komisyonu 4 ve 5 Eylül'de toplantı yaptı. Toplantının konusu ise zaten Titanic adlı bir gece kulübü iznine sahip olan Alper Özorun'un başkalarına ait iptal edilmiş ve artık yok olan iki ayrı pub iznini ısrarla istemesi. Bunun için önce Dursun Oğuz'a gidip red cevabı aldıktan sonra da Ünal Üstel'e gidip bu izni bana vereceksiniz ısrarı. Alper Özorun'un ortalığı bu konuda birbirine kattığını söylememize herhalde gerek yok. Bu izinleri ya alacağım diyor adam ya da alacağım. İşte bunun üstüne Emir Demir'i kesiyor ve Ünal Üstel diyor ki bu izinler verilecek. Seçim yasaklarında sırf Alper Özorun'un seçimden önce problem çıkartmasını engellemek için toplantı yaptırılan komisyonda bu kararlar yasa dışı şekilde onaylanıyor. Karar defterine de bir güzel işleniyor. Tabii bu arada gece kulübü izinleriyle ilgili, pub izinleriyle ilgili de şunu söylemek lazım. Gece kulübü izinleri nasıl ki bir kişi tarafından birden fazla alınamıyorsa satılamıyor, devredilemiyor ve miras da bırakılamıyor. Yani bir gece kulübü izni alan kişi o gece kulübünü ya işletiyor ya da işletmiyor. Böyle bir izin ya var ya da yok. Şimdi bahsedeceğim konu için çok önemli. Çünkü bu izinler durduruldu, tedbir amaçlı bir süre kapatıldı denilerek yeniden canlandırılmak için karar alınıyor. Halbuki izinler durdurulamaz. İzinler sadece iptal edilir ya da verilir. Alper Özorun'un yasa dışı bir işi daha var. O da şu: kendisine ait olan Titanic adlı gece kulübü iznini TB adlı bir kişiye Yüklü bir miktar para karşılığında geçtiğimiz yıllarda satıyor, devrediyor yasa dışı şekilde. Bahsettiğimiz TB ise zaten Yakamoz adlı bir gece kulübünün sahibi, işletmecisi. Yani ikinci bir izin zaten alamaz ama Alper Özorun'dan aldığı, yasa dışı aldığı bu izinle iki gece kulübünü aynı mülkün üstünde yasa dışı olarak işletmeye devam ediyor. TB'nin önemli noktası şu: Mevsim Pub adlı pub izni TB'nin. Ancak TB bundan 8 ay kadar önce bu komisyona bir feragatname dilekçesi gönderiyor ve diyor ki ben artık bu izni istemiyorum ve Mevsim Pub iptal ediliyor. Yani böyle bir izin aslında şu anda hiç yok. Şimdi gelelim Asmalı Pub adlı izne. Bu izin de AA adlı bir kişiye ait. Yıllar önce Güzelyurt bölgesinde işletilen bir yerdi Asmalı Pub. Ancak Güzelyurt Belediyesi'nin 2010'lu yılların başında biz artık burada gece kulüplerini kapatacağız, istemiyoruz bölgemizde kararının ardından burası kapanıyor. Kapanıyor demek aslında şu: başka bir yerde de açılmadığı için izinler iptal ediliyor. Yani aslında Mevsim Pub gibi Asmalı Pub diye bir izin de hiç yok. İşte Özorun tam burada devreye giriyor ve diyor ki bu izinleri bana canlandırın. Canlandırılabilir mi yasaya göre? Hayır. Çünkü böyle izinler artık yok. Yani bir katakulli yapacaklar ve Mevsim Pub, Asmalı Pub isimlerini sanki varmış, sadece bir süredir durdurulmuş ki durdurulması bile söz konusu değil diye göstererek yeni izin verecekler. Alper Özorun hem Asmalı Pub hem de Mevsim Pub adlı pub izinlerinin eski sahipleriyle sözleşmeler yapıyor. Kira sözleşmeleri ve bu iki iznin işletmeciliğini alıyor. Olmayan iki izinden bahsettiğimizi ısrarla vurgulamak istiyorum. Alper Özorun Ekim'de bu sözleşmelerin olduğu bir dilekçeyle komisyona, aslında Ünal Üstel'e başvuruyor ve bu izinleri istiyor. Asmalı Pub ve Mevsim Pub izinleri verilecek. 3+3 toplam 6 konsomatristin çalıştırıldığı bir gece kulübü Alper Özorun tarafından işletilecek. Amaç bu. Tabii biliyorsunuz karar defterleri ve kişiler arasındaki sözleşmeler aslında özel hayatın gizliliğine, özel evrağa giriyor. Dolayısıyla hatırlayacaksınız, Törehanlar haberimizde ses kayıtlarını kendimiz seslendirdiğimiz ve deforme ettiğimiz için haberimizi yapabilmiş ve bir şekilde bunu aşabilmiştik. Şimdi de bu ekrana gelecek olan bazı görselleri bilerek deforme ettiğimizi söylemek istiyorum. Yani kapımıza polis falan dayamasınlar. Biz herhangi bir resmi evrağın orijinalini yayınlamadık. Zaten ilk haberimizde de bu evrakları yayınlamadığımız için siz söyleyin, bu izni verdiniz mi? Verdiyseniz neden diye bir iddia şeklinde Sormuştuk. Şimdi ekrana gelecek olan karar 1'de göreceğiniz o satırlar, o kararlar aslında 5 Eylül tarihinde karar defterine de not edildi, not alındı ve bu gördüğünüz, önünüzde şu an baktığınız kararsa dağıtıma çıkamadan Özgür Gazete'nin yaptığı haber dolayısıyla komisyonun elinde kaldı. Gördüğünüz gibi ilk karar oy birliğiyle alındı. İkinci kararsa birkaç kişinin reddi nedeniyle oy çokluğuyla alındı. Özgür Gazete bu skandalı ortaya çıkarınca dediğimiz gibi dağıtıma çıkamadığı bu evraklar hala komisyonun elinde, arşivde bekliyor. Bu da bu gece kulübü, PUB altındaki gece kulübü izinlerinin verildiğini net bir şekilde gösteriyor. Okuduğunuz kararlarda her ne kadar daha önce tedbir amaçlı durdurulmuştu da şimdi yeniden canlandırılıyor dese de yasada böyle bir şey mümkün değil. Bu iki pub'da aslında yoktular ve yeniden Alper Özorun'un işletmesi için verildiler. Peki yasa dışılıklar, skandallar bu kadarla bitiyor mu? Hayır, tabii ki bitmiyor. Çünkü bu izinler işletecek olan kişinin kendisine ait bir mülk için verilmedi. Yasa diyor ki sizden böyle bir izin istendiğinde bu işletmenin hangi mülkte olacağını gidip kontrol etmek zorundasınız. Odalarını, yaşam alanlarını, kaç kişilik yer olduğunu, her şeyi kontrol edip, denetim edip, kontrol sonucunda da bir rapor hazırlayıp olumlu ya da olumsuz diye bir sonuca varacaksınız. Ancak komisyon zaten seçim yasaklarında toplandığı için gidip bu yeri denetlemiyor, hiçbir şekilde kontrol etmiyor ve ortaya şu skandal çıkıyor. Aslında Alper Özorun'un işletmek için başvurduğu bu iki gece kulübü izni HB adlı bir kişinin mülkünün üzerindeki binada işletilecek, faaliyete geçirilecek ve bu bina aslında tek bir bina, ancak bina ikiye bölünmüş durumda şu anda, tadilatı bitmek üzere. Yani iznin verileceğinden o kadar emindiler ki binayı ikiye bölüp aynı binada iki farklı pub iznini işleteceklerdi ve yine yasaya aykırı şekilde başkasının mülkünde. Yani tüm izin sürecinin, talep sürecinin, izinlendirme sürecinin normal, yasal olduğunu kabul etsek dahi son ana geldiğinde komisyon kontrol ve denetim görevini yerine getirmediği için yine bir yasa dışılık yapmış oluyor. Şimdi size ayrı bir skandaldan daha bahsedeceğim. O skandal da şu. Titanic adlı gece kulübünün izin sahibi olduğunu söylemiştik Alper Özorun'un. Peki kim işletiyordu bu gece kulübünü? TB adlı kişi. TB adlı kişi kimdi? Aynı zamanda Yakamoz adlı gece kulübünün sahibi. Şimdi sıkı durun. Bu kişi aynı mülkün üstünde hem iki gece kulübünü birden işletiyor hem de Lapta Alsancak Çamlıbel Belediyesi'nden bir de otogaleri izni alıp bunu açıyor. Yani aynı mülkün içinde yasaya aykırı iki gece kulübü var ve bir de belediyenin verdiği otogaleri izni var. Şimdi tüm bu skandal gerçekler eşliğinde bir kez daha Başbakan Ünal Üstel'e ve aslında onun müsteşarı gibi davranan Batu Beyit'e soralım. İptal edilen ve aslında hiç olmayan Mevsim Pub ve Asmalı Pub adlı Gece kulüpleri izinlerini yasaya aykırı olarak nasıl verdiniz? Seçim yasakları döneminde bu komisyonu neden toplantıya zorladınız ve toplantı yaptırdınız? Gece kulübü izni vermedik deyip 2 ayrı PUP izniyle 6 konsomatris çalıştırılmasına izin verdiğiniz Alper Özorun hala örgüt başkanınız olmaya devam edecek mi? Mülkü başkasına ait olan bir yere nasıl olur da bu izinleri verirsiniz? Özgür Gazete'nin soruları bunlar. Şimdi Bakanlık Ünal Üstel ya da Alper Özorun'un, bir de Müsteşar Batu Beyit'in cevaplarını bekliyoruz. Sizin derdiniz bu ülkede seks işçiliğinin, kadınların pazarlanmasının çoğalmasını sağlamak mı? Yoksa o vaat ettiğiniz, gençlere vaat ettiğiniz temiz gelecek mi? Gece kulübü haberlerinde skandal olayları anlatmaya devam edeceğiz. Bu sadece bir başlangıçtı.